Selam kızlar. Bugün Avon'un gönderdiği sır kutusuna hep beraber bakacağız. Şöyle bir kutu yolladı. Şöyle kocaman bir kutu. Kutunun içinde ne olduğunu ben de bilmiyorum. Çok merak ettim. Hadi şimdi beklemeden hep beraber açalım. İçinden S P F elli korumalı Anev'in C vitaminli kremi çıkıyor. Şöyle. İçinden bir tane yeni çıkan parfümlerinin body mistlerinden biri çıktı. Ve yine aynı seriden bir tane duş jeli çıktı. Bir tane parfümümüz var. Hemen açıp sıkalım. Mis gibi bir kokusu var. Ardından en sevdiğim dudak yağlarından Blossom rengi çıktı. Bu dudak yağlarına kesinlikle bakın, yapıları, duruşları, her şeyleri muazzam. üç tane dudak kalemi çıktı. Ultra Color'ın yeni çıkan dudak kalemleri. Şöyle bir duruşu var. Renkleri de şu şekilde. Bir tane rengi deneyelim. Burnt Sienna rengi. Yani en baştaki kahve tonlu rengi deneyelim. Evet, kalemin duruşu bu şekilde. Gerçekten sürümü çok kolay. Ben çok beğendim bu kalemi. Bunların farklı renkleri bende var. Onları da başka bir videoda hepsini gösteririm. üç tane Glimmer Stick kalemlerden yollamışlar. Göz kalemlerinden. üç çeşit. Renkleri de böyle. Burada ben bunları gözüme uygulayamayacağım. Çünkü gözümde alerjik ve hassas olduğu için maalesef bunları uygulayamıyorum. Ama bunları dudak kalemi olarak ya da elimin üstüne sürüp far olarak kullanabilirim. Avon'un bana gönderdiği sır kutu hediyesi bu şekildeydi. Avon'a tekrar çok teşekkür ediyorum. Tekrar beklerim. Buraya kadar izlediğiniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kaydetmeyi sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.